Merhaba arkadaşlar, ben Emre Altunbilek. Bugün sizlerle bir önceki videoda FileInputStream ile yazdığımız veriyi nasıl okuyacağımızı göreceğiz. Öncelikle yapacağımız işlem yazma işleminden çok da farklı değil. Burada output olan şeyler okurken input'a dönüşüyor. Öncelikle bir FileInputStream oluşturalım. Bunun adı da fis olsun. Daha sonra getir butonunu tıklandığında olacaklar kısmına bir tane string tanımlayalım ve bu string bizim dosyadan okunan veri isminde olsun ve ilk başta null olsun. Yani null'la boşluğun, biliyorsunuz, ikisi de farklı şeyler. Null string için bir alan tanımlar. Boşlukta ise boşlukta sonuçta bir değerdir. <clears throat> Daha sonra fisimizi eşittir open file input diyerek benden bir string name istiyor. Burada okuyacağı dosyanın adı. Şimdi burada bakarsanız FOS'yi tanımlarken open file output demiştik. File name'ini ve modunu vermiştik. Burada ise open file input diyoruz ve sadece dosya adını veriyoruz. Yani çok da farklı şeyler değil aslında. Bunu try catch almamı istiyor. Olası dosyanın bulunamaması hatasına karşın. Daha sonra gelelim ve yine hatırlarsanız biz verimizi byte şeklinde yazmıştık. Buradan okurken de yine byte'larla çalışacağız. O yüzden dosyadaki değerleri tutacak bir tane byte dizisi tanımlayalım. Byte. Yanlış yazdım. Byte olacak. Bu bir dizi olacak. Ondan sonra okunan byte dizisi diyelim. Bu biz array, yani dizi. New işte byte dizisi. Biliyorsunuz dizileri yaratırken bunlara bir yani bir dizi açacağız ama kaç elemanlı, bellekte bunun için ne kadar yer ayrılsın gibi değer atıyoruz. Atıyorum bir integer dizisi için işte integer dizi eşittir new int 6 dersek 6 eleman tutacak bir dizi tanımlıyor. Burada da bunu belirtiyoruz. Bunu da nereden belirtiyoruz? Şurada fis'te dosyamızı açtık. Fis nokta available metodunu kullanarak dosyada bulunan karakter kadar, byte kadar bir byte dizisi oluşturuyoruz. Daha sonra while döngüsüyle While döngüsüyle bunu fis.read diyorum. Bu bir metot. Eşit olmadığı sürece eksi 1'e. Ve bunun içine de zaten fark ederseniz şuraya bir açıp gördüğünüz gibi burada bir buffer devreye giriyor. Yani değerler önce buffer'da tutacak. Daha sonra benim belirttiğim şuradaki string'i yazacak. Buradaki buffer'a ben okunan byte dizisini değer olarak veriyorum. Daha sonra da dosyadan okunan veriyi new string, şuradaki şu kısmını kullanacağız. Buradan benden byte dizisi istiyor. Okunan byte dizisi. Şunu try catch'e almamı söyleyecek herhalde. Evet, sorun çözüldü. Şimdi burada yaptığımız FIS ile önce bir dosyamızı gösteriyoruz. Bu FIS'nin içinde şu an benim dosyadaki byte'larım mevcut. Buradaki değer kadar bir byte dizisi oluşturuyoruz. Daha sonra bu byte okunuyor. Aslında buffer'a atılıyor buradaki değerler. While burada dönüyor, işte bütün byte'ları okuyor. En son eksi 1 olmadan önce de dosyadan okunan veri yeni bir string'im benim. Burada tutacağım bu değerleri, dosyadaki değerleri. Bunun içine atıyor. Daha sonra try'da bunu byte'dan çıktık şurada. Şurada tekrardan bunu kapatmam lazım. Ve son olarak da aldığım değeri ekrana yaz nokta, ki bu benim text view'umun adıydı. Set text diyerek dosyadan okunan veri. Set text diyerek de ekrana basıyorum. Bakalım çalışıyor mu? Shared preference değil. Internal data tıkladım. Emre Altunbilek yazdım. Kaydet dedim. Şu an dosyama yazdı. Veri getir dediğimde gördüğünüz gibi Emre Altunbilek'i geri getiriyor. Kaydet dedim. Gördüğünüz gibi verim geliyor. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Bir sonraki derste bu uygulamayla paralel bir yapı işleyeceğiz ve syntax'ları işleyeceğiz. Gayet güzel bir uygulama olacak. Yararlı bir uygulama olacak. Görüşmek üzere.